Osmanlı'nın sıfat sahibi olan, sadakatiyle büyük, ilmiyle alim olan sıfattır yani.
Amin. Amin. İsmini bahşeder misin dedem? İsminizi bahşeder misiniz?
Derviş derler bana.
Derviş.
Kızılhisar köyündenim, aslan.
Ha, maşallah.
Ben buralıyım yani. Yani köylerindenim şuradan.
Maşallah. Bizim de sevdiklerimize bu güzel sahneleri gösteririz. Onlara da dua eder misin? Hasta olanlar var, dertli olanlar var. Dede, derviş dedem. Onlara da bize bir...
Başını Allah'a sonra Resulullah'a dayaraktan hastaya şifa, o da ona mahanıza imanla gitmeyi nasip edenlerin sınıfına dahil eyler.
Amin. Amin. Amin.
Benden alacağın cevap bu çocuk. Ben de senin gibi bir insanım.
Estağfurullah.
Geriyen hakka bağlı ama başka bir şey yapamam da dua ederim.
Estağfurullah.
O diyor ki zaten duan olmasa neye yararsın?
Allah razı olsun. Elhamdülillah.
Birbirimize duamız müşterektir yani. Seninki bana, benimki sana.
Amin. Amin derviş dedem.
Başını Allah'a sonra Resulullah'a emanet verin.
Hı.
Dostlar.
Yok ben teberrüken.
Estağfurullah. Tamam, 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 tamam.